ERTUĞRUL Özkök'le günün yorumu.
Ülkemiz günlerdir altı yaşında bir çocuğun evlendirilmesi olayını konuşuyor ve ne yazık ki giderek yavaş yavaş yine eski alışkanlıklarımız, eski kötü alışkanlıklarımız nüksetmeye başladı ve toplum ikiye bölünmeye başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaptığı konuşmada bunu bir erken evlenme meselesi olarak görüyor. Artık buna başka türlü bakma zamanı gelmedi mi? Bir de sık sık önümüze şu çıkıyor. Aman bundan istifade ederek vakıflara, cemaatlere dokunmayın. Onlarla alakası yok. Var arkadaşlar, artık bunun adını koyalım. Bu ülkede İslami esaslara göre örgütlenmiş cemaat yapılarında bir sorun var. Hala ders almadık mı? Böyle bir cemaat yüzünden on beş Temmuz gecesi iki yüzden fazla vatandaşımızı kaybettik. Bir darbe girişimi oldu ve devleti ele geçirme olayı haline geldi. Hala bunun adını biz cemaatlere dokunmayalım diye dokunmadan görebilir miyiz? Evet, bu olayda ciddi tarikatların içine düştüğü bazı olayların etkisi var. Çünkü bu bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Bir çocuğumuz intihar etti video bırakarak. Aman efendim, o tarikat yurduyla alakası yok. Çocuklarımız yandı bir tarikat yurdunda. Hayır efendim, tarikatla ilgisi yok. Var. Artık o tarikatların da kendilerine dönüp bizde ne arıza var demeleri gerekiyor. Onlar yapmıyorsa devletin yapması lazım bu işi.
Podcast dinle.